Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size e, The Walking Dead oynayacağız. E, bir filmden alıntı. Yani dünyaya zombiler falan basıyor. Muhteşem bir oyun. Bu arada like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hangi videoyu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Uzun zamandan sonra korku oyunu çekiyorum, evet. Başlıyor. Grafikler çok kötü ya. Niye böyleyse? Bu biz miyiz? Bu biziz herhalde.
Their life is over.
Hadi karakola daha gitmiyor mu ya?
Good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more
Lan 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 önünde. Lan. Öldük ya. Aha bizim adam parçalıyorlar herhalde. Ne oldu? Uyan artık sen de ya. Uyanmadı. Bu bizik herhalde ya. Bir yerinde bir şey var mı bak bakayım. Kolun kopmamış. Kafan yerinde duruyor. Ama yerlerde kan var. Şoför yok. Şoför orada. Sürüklemişler şoförü. Buraya gitmem için bir tane ellerini çözmeye çalış. Çözülmüyor. Camı kır. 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 Tamamdır. Camdan atla. Artık camdan atlayacak mısın? Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Aferin. Koçum benim. Bunun ayağına bir şey olur lan. Aha sakadık. Sıçtık ya. Nasıl kaçacağız şimdi biz zombilerden? Şimdi. Şöyle bakalım ne yapacağız. Şu ne? Git bakayım oraya doğru.
Ayağımız parçalanık lan. Tüfeği al, ne olur ne olmaz. Al al. Tüfeği al. Al. Heh. Lan geri niye bırakıyorsun? Salak ya. Şu ölmüş mü lan? Bırak bakayım. Oraya doğru git koçum. Git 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 git. Topla topla topla. Sesleniyor. Ses etmiyor. Gidelim o zaman. Kesin bir şey oldu buna. Lan kalk. Daha kalkmıyor. Hey. Anahtarları al. Çok güzel. Aç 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 aç. Vay senin kafatasını ben. Aç şunu. Heh. Diğerini de aç artık. Tamam. Oh. Öldün mü lan sen? Aha kıpırıyor. Allah! Zombi olmuş bu. Tepik at tepik. Şurada bir yerde şey vardı. Tüfek. Tüfek. Yanında tüfek var yanında. Lan tüfek var lan yanında. Al kafasına sık. Daha artık. Vay seninle beni. Ne kadar salak bir adammışsın sen ya. Tak lan, geldi lan. Geldi, sık lan kafasına. Sık. Oh. Yemin ediyorum var ya. Sıçtık dedik ama kurtardık. Aha çocuk. Hey. Gel buraya. Lan nereye gidiyorsun? Çocuk da gerizekalı ya. Acaba zombi miydi lan yoksa gerçek insan mı? Ee? Aha. Yapma, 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 yapma. Ayağımız da sakat. Mermimiz de yok. Gerizekalısın sen. Malsın, olur öyle şeyler. İlerle. İlerle. Kaç. Geliyorlar, kaç. Tek ayağının üstüne kaç. Sen malsın. Kaç. Sen gerçekten gerizekalı bir adamsın. Kaç artık.
Koş. Atla lan. Atla atla atla. Ne düştük. Kurtuldum kurtuldum mal. Yıkarlar bunlar. Lan sizin var ya. Şunun tipe var ya, soldakine bak. Ee, şu ayağımızı iyileştirek ya. Bir şeyler bulak. Kimse var mı? Kimse yok dayı. Sen gel. Gel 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 gel. Şuraya git bakayım. Hemen içinde kesin bir olur. Olmazsa da şu yaramızı falan sarak ya. Böyle mal mal gımıl gımıl bak. Yaşlı dede gibi gidiyor ya. Erkek, kimse var mı? Aç lan kapıyı aç. Vay, sürgülü kapı. Zenginler oğlum bunlar. Paralarını al kaç. Lan var ya, biz kan kaybından ölecek ha. Hemen bir şey bulmamız lazım. Orada bir şey parlıyor bak. O ne? Kendi kendine konuşma oğlum. Şuna bir de hıyar al. Hıyar ya. Kötü olmuş. Demek ki uzun zamandır burada değiller. Şu ne? Raf mı? Aynen raf. Rafa gerek yok. Tamam, rafına konuşma. Telefon.
Three new messages. Message one.
Güzel bir müzik aç ya. O telefon değil, radyo herhalde.
Hey, Sandra, this is Diana. We're still in Savannah.
Şu ne lan?
Uh, Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the E R and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day.
Tamam. Şuraya gir. Of!
Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back.
Düşe kalka gidiyor ya gerizekalı ya.
Message two.
Yürü.
Left at eleven nineteen.
Bak bakayım şuraya. Bir şey var mı?
Oh my God, finally. I don't know if you tried to reach us. All, all the calls are getting dropped.
Telsiz.
They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta.
Konuşsana mal. Telsiz, telsizle konuş.
Please, just leave the city and take Clementine with you back to Marietta.
Şuradaki ne?
I've, I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe.
Boş. Şurada ne var?
Message three. Left at six fifty-one.
Boş. Şu ne?
Clementine, baby. If you can hear this, call the Please. That's nine one one.
Bir yardım istiyor.
We love you. We love you. We love you.
Ölme, geliyorum. Ya resmi falan ne yapacaksın? Sen buraya nasıl ışınlandın koçum ya? Üstünü başına da kan ettin gerizekalı seni.
Hello?
You need to be quiet.
O kim lan?
Who is this?
I'm Clementine.
Ha çocuk.
House.
Hi, Clementine. I'm Lee.
You're not my daddy.
Adı neymiş lan, sor bakayım.
I'm not.
Herhalde zombi şunun içine girmek. Nasılsın diyek.
Eight.
And you're
İyiyim dedi.
Yes. I don't know where anybody is. How old are you?
I'm, uh, seven.
Okay.
Where are your parents?
They took a trip and left me with Sandra.
Neredesin diye sorduk herhalde.
They're in Savannah, I think. Where the boats are?
Are you safe?
I'm outside my treehouse.
Neredesin?
They can't get in.
Aha.
That's smart.
See? Can you see me? I can see you through the window.
Aa salak. Buradaymış. Selamünaleyküm. Aha. Depik vur. Depik. Depik. Ne yapacağım? Ha. Tamam. Öğrendim. Koş. Ha. Oradan da kay kafanı vur. Gerizekalı mal seni. Depik at. Hadi hızlı. Hızlı hızlı. Malsın sen. Ayağa kalkamıyorsun. Vur. Vur. Vur sana lan. Depik at depik. Allah. Bırak beni. Attık. Tepik. Al şunu kafasına geçir. Hızlı ver. Vur lan kafasına. Bir daha vur lan. Ha. Hı. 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 Yemin ediyorum benim içimde de bir psikopat yatıyormuş ya. Adamı paramparça ettim. Tipe bak ya. İlerleyebilir miyiz artık?
Hi there.
Her yerin kan oldu.
Did you kill
Korkma korkma. O mal. O tekrardan yaşayacak. Evet.
It's okay. I think she was a monster.
Başımıza bir de çocuk bela oldu ya.
Been all by yourself through this.
Yeah, I want my parents to come home now.
I think that might be a little while, you know.
Oh.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you till then.
What should we do now?
Aynen.
We need to find help before it gets dark.
Gece olacak, hemen saklanmalıyız.
Yeah, it's not safe at night.
Let's go. Stay close to me.
Tamamdır. Gidiyoruz. Gece olmuş harbiden lan. İkinin neyin? Ezan okunuyor mu? Yok. Geçmiş ezan. Namazımızı unuttuk ya. Tamam geç yürü. Çocuğu takip et. Yaşını ne gibi yürüyorsun zaten. Nereye gidiyor bu? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hangi videoyu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.